Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Rumeli Kavağı'nda, Sarıyer ilçesi Rumeli Kavağı'nda Telli Baba Türbesi'ndeyiz. Telli Baba Türbesi bugün açık değil, daha doğrusu saat 5'ten sonra kapanıyormuş. Telli Baba Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşamış, bir taburda imamlık etmiş, Kadiri tarikatına bağlı bir şeyh efendidir. Telli Baba Boğaz'ın manevi koruyucularından biridir. Dört koruyucudan biridir daha doğrusu. Üsküdar'da Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri, Yuşa Tepesi'nde Hazreti Yuşa, burada Rumeli Kavağı'nda Telli Baba ve Beşiktaş'ta Yahya Efendi olmak üzere dört koruyucu, manevi koruyuculardan biridir. Telli Baba çok mübarek bir zattır. Dediğim gibi Kadiri tarikatına bağlı bir şeyh efendidir. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış. Boğaz'ın manevi koruyucularından biridir. Herkesin buraya gelip ziyaret etmesi mutlaka gereklidir.